AVICOACHING U K'den herkese merhabalar. Dünya havacılığı en kötü günlerini biraz olsun geride bırakmışa benziyor. iki bin yirmi iki I A T A öngörü raporuna göre iki bin on dokuz yılındaki rekor yolcu sayılarının yüzde seksen sekizi gelecek yıl tekrar yakalanabilir. Bu haber harika çünkü hava yolları tekrar alımlara başlayacak ve büyüyebilecek anlamına geliyor. Ancak uzun bir süredir hava yoluna girmek isteyen insan sayısında da inanılmaz bir artış var. Artık önlerine geçebilmek ve fark edilmek oldukça zor. Bu sebeple internette bulduğunuz örnek C V'leri kendinize göre değiştirerek ve okuduğunuz soru ve cevapları kendinize göre uyarlayarak bu kadar insan önüne geçip fark yaratıp mülakatları başarıyla geçmeniz neredeyse imkansız. İşte bu sebeple AVICOACHING sizlere harika bir eğitim paketi sunuyor. Eylül ayı sonunda başlayacak olan eğitimde kimler var? Dünyanın önde gelen C V ve profil hazırlama platformu danışmanlık veren İ D A'nın kurucusu Elif Tünay. Birçok sporcuya, hatta dünya rekortmenlerine danışmanlık yapan, son üç yıldır da pilotlar, kabin memuru ve diğer havayolu çalışanlarına stres yönetimi eğitimleri veren yazar danışman Murat Bilgili. otuz yıldan fazla tecrübesiyle binlerce mülakata katılmış olan kabin yöneticisi Arzu Sarıkaya bu iki haftalık sekiz saatlik eğitimde sizlerle beraber olacak. Aynı zamanda eğitime katılan herkese kişilik envanterlerini de çıkarıp eğitimlerde ona göre de yönlendirmelerde bulunacağız. Eğitimin sonunda ise AVICOACHING U K İngiltere sertifikasına sahip olacaksınız. Tüm detaylar avicoaching nokta com'da. Bu sınırlı sayıdaki fırsatı kaçırmayın.